Hanımlar hepinize selamlar. Kış aylarına özel, bahar ve kış aylarına özel şahane bir elbise modeliyle geldim. İki katmandan oluşuyor hanımlar. Şu şekilde içeriden dikişli yün efekt kumaştır. Üst katmanımız da aynı şekilde ekose desen. Şöyle yakından kumaş kalitemi göstereyim. Birinci sınıf kalitedir. Çok çok güzel. Şöyle kol manşetlerim lastikli. Modelimi arkadan da göstereyim. 4 renk seçeneğim var. Yeşil, siyah, oranj ve üzerimdeki fuşya rengimiz mevcut. Yakamız degaje yaka. Şu şekilde yine üstünde de vücut hatlarınızı gizleyecek çok güzel katmanlar var. 1, 2, 3, 4 beden şeklinde. Üzerimdeki bir bedendir, kalıbımızdır hat kalıp. 38'den 48'e 50 bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den sizleri bekliyorum.